Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte buzdolabı temizliğimi yapmak istiyorum. Nasıl temizlediğimi göstereceğim, nasıl düzenlediğimi göstereceğim size. Hangi temizlik malzemelerini kullandığımı da göstereceğim. O zaman başlayalım. Ben buzdolabını hep haftada bir kez temizliyorum. Ama baktım ki böyle boşalmaya gidiyor. Hep bezle üstünden geçiyorum. Ama muhakkak buzdolabı boşaldığım zaman gerçekten hepsini indiriyorum. Rafları bir güzel yıkıyorum. Sonra bütün çıkardıklarımın üstünden de bir güzel geçiyorum bezle. Öylelikle yerleştiriyorum. Çok da kirlenmiyor. Bu benim işimi daha çok kolaylaştırıyor. O yüzden haftada bir kez iyi oluyor yani benim için. O zaman temizliğe başlayalım.
Evet, şimdi size kullandığım buzdolabı temizliğinde temizlik malzemelerini göstermek istiyorum. Her zaman değişiyor. O an elime hangisi gelirse onu kullanıyorum. İlk olarak bununla başlayalım. Bunun içerisinde organik alkol var. Yani hiçbir şekilde kimyasal bir zarar yok içinde. Buzdolabı temizliğinde biliyorsunuz bu çok önemli. Çamaşır suyu vesaire gibi ilaçları sakın kullanmayın. Yiyecek içecek olduğu için hiç de iyi bir şey değil. O yüzden böyle bitkisel şeylere yönelin. Bunu çok seviyorum gerçekten. Çok severek kullanıyorum. Bir diğeri ise klasik bilinen sirke ve karbonat. Şu an elimde karbonat olmadığı için onunla yapamayacağım ama sirke ile karbonatı karıştırın. O da gerçekten çok güzel bir bitkisel temizleyici yöntem. Ama en sevdiğim favorim tabii ki de Lok. MV ürünleri biliyorsunuzdur muhakkak. Evin her yerinde kullanılıyor. Ben buzdolabında da kullanıyorum bitkisel olduğu için yine. Çok seviyorum. Gerçekten de herkese tavsiye ederim. Bugün de bunu kullanalım o zaman. Bunu şimdi suyu hazırlayacağım. Belki biraz içine sirke de damlatırım ama gerek yok. O zaman başlayalım. Evet, ben şimdi suyumu hazırladım. Şimdi size buzdolabımı göstereceğim bir. Evet, buzdolabımız bu şekilde. Bosch markasının. Gayet de memnunuz. Büyük olduğu için her şeyi alıyor içerisine. Bunlar da bizim nikah hediyeliklerimiz. Bu da benim kına hediyeliğim. Bu da benim canım arkadaşım İlkem. Böyle. O zaman buzdolabını göstereyim şimdi içine. Bir genel olarak şöyle göstereyim. Arkaya da pek gidemiyorum arkamda çünkü fırın olduğu için. Ama şöyle bir genel bakın. Evet, şu an baya bir boşalmış vaziyette buzdolabı ama bu benim şimdi işimi kolaylaştıracak temizlikte. O kadar da boş değil aslında ama yine de öncekilere bakarak boşalmış biraz.
Evet, şimdi üst raftan başlayalım. Burada genellikle sosları koyuyorum ben. En üst rafta. Burada da genellikle paket yağları koyuyorum. Artık elimde o an ne varsa değişiyor yani. Hep sürekli onun bir kuralı yok, bu burada bu şurada diye. Genel olarak böyle oluyor ama. Burada yemeklerde kullandığım tereyağı var. Burada da işte pudinglerimiz, yoğurt. Evet, hemen alt tarafa geçelim. Burada da genellikle salçalarım oluyor. Ve büyük konserveler oluyor. Yani konserve mi deniliyor artık? Bir zeytin oluyor, işte peynir oluyor öyle. Hemen altında da böyle genellikle dünden kalma yemeklerimi koyuyorum. Mesela çorba var bu sefer. Burada da böyle çekmelik bir bölüm yaptım. İşte ıvır zıvırlar var. Turşu var en arkada mesela. Böyle soslar var yine, vanilyalar. Böyle pratik oluyor bu hemen çekince. O yüzden burada da genellikle böyle kahvaltılık oluyor ama pek kalmamış şu an. Mesela şu an burada peynirlerim var. Şunun içine salam var. Humus var. Burada kayınvalidemin verdiği reçel var. Açılmış ekmeği koyuyorum buraya. Burası baya bir şey tutuyor. Ne deniyor ona? Fresh. <laughs> Kusura bakmayın, Türkçem biraz iyi olmadığından dolayı kelimeler aklıma hemen gelmiyor. Taze, evet. Taze tutuyor evet bu raf. Burada da meyve sebze bölümümüz. Şu an böyle bunlar var elimde. İşte buraya domatesi koyuyorum genellikle. Havuçlar burada oluyor. Biberler burada oluyor. Böyle görünüyor burası da. Evet, burayı da kapatalım. Ardından en üstte şu bölümlere geçelim. En üstte genellikle ilaçlarımız oluyor. Burada ve buraya genellikle çikolataları koyuyorum ben. Burada da yumurtaları koyuyoruz. Burada da bulyonlar var. İşte bu bölüme böyle kesilmiş limonları koyuyorum. Sonra burada da içeceklerimiz var. Farklı bir tane <laughs> sürahi alamadım. O yüzden bu yöntemi yapıyorum şimdilik. Komik duruyor evet biliyorum ama işimize yarıyor şimdilik.
Genel olarak böyle buzdolabımız. O zaman şimdi bunların hepsini, evet buzdolabı ötmeye başladı. Kapatmam lazım kısa. Şimdi bütün rafları boşaltacağım. Hepsini. Ve bu rafların hepsini de çıkaracağım. Bir güzel onları yıkayacağım. Bunların hepsini de sileceğim. Ve tekrardan yerleştireceğim. O zaman başlayalım.
Hepsini çıkardım böyle. Buralara dizdim. Görüyorsunuz. Bunların hepsini şimdi tek tek sileceğim. Bunları çıkaracağım. Bunları falan. Ama ilk olarak bir buzdolabını temizleyelim. Şimdi size bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Özellikle yeni evlenmiş çiftlere. Domates salçalarımı ben annemden bu şekilde öğrendim. Yağda güzel kavuruyorsunuz arkadaşlar ve tuz da ekliyorsunuz. Biraz böyle fokurdamaya başlayınca onu soğutmaya bırakın ve böyle ayrı bir kaba alın. Arkadaşlar inanın hiç küflenmiyor. İlk günkü gibi böyle taze kalıyor. Normalde bilirsiniz domates salçalarının kendi kabında üstlerinde hemen bir küflenme oluyor ve yazık oluyor. Ama bu yöntemle hiçbir şekilde salçanız bozulmaz. Bunu ben annemden öğrenmiştim zamanında. Size de tavsiye vermek istedim. Belki aranızda bilmeyenler vardır. Bu şekilde yapabilirsiniz. Gerçekten de hiçbir şekilde küflenme olmuyor. Genel olarak buzdolabı bitti. Temizledim bu tarafını da. Arkadaşlar bir şey açıklık getirmek istiyorum. Buzdolabı şu an açık değil. Yani tatil moduna aldım. Buzluk bölümü açık ama normal bölüm kapalı. Yani bilginiz olsun, şu anda açık değil, çalışmıyor. Evet, ben şimdi hepsini yıkadım, duruladım. Kuruttum güzel hepsini. Böyle yerleştirdim. Şöyle bir göstereyim size. Hepsi tertemiz oldu. Aynı şekilde burası. Şurada bir leke var arkadaşlar. Bilmiyorum nerede şu an. Aynen burada. Bu çıkmıyor. Bu kendisinden bir şey. Çıkaramıyorum yani onu.
Evet, şu anda buzdolabı temizliğim bitti. Böyle oldu arkadaşlar. Evet, burası da bu şekilde tertemiz oldu. Şuraları da göstereyim böyle. Burayı göstermiştim zaten. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.